Evet, bugün queue konusunda soruları çözeceğiz. E, iki tane gene sorumuz var. Gene aynı şekilde otomatik okuma sistemimiz kanalıyla cevapları göstereceğiz. Queue veri yapısı stack veri yapısına benziyor fakat konsept olarak daha farklıydı hatırlarsak. İşte stack'te en üstten top'tan ekleme ve çıkartma yapılırken queue'da ne yapıyorduk? Önden çıkartma yapıyorduk queue'nun başından ve queue'nun sonuna ekleme yapıyorduk. Her iki implementasyonunda söz konusuydu. Hem array hem linked list implementasyonu. Buradaki sorularda birinci soruda copy paste diye bir metodumuz var. Bu metot bir iç metot. Yani var olan queue'nun içindeki kodları kullanmamızı istiyoruz. Oradaki attribute'ları, mesela array attribute'unu burada görüyoruz. İkinci soruda benzer şekilde gene o data structure'ın içini modifiye etmemizi isteyen bir metot. Ama zaten kendisi bir constructor. Şimdi birinci soruyla başlarsak, birinci soru array implementasyonu için yapılması isteniyor. E, ikinci soru ama linked list zaten. Birinci soruda bize bir queue veriliyor. External bir queue parametre olarak source queue'su. Bir de index veriliyor. E, istenen şey şu. Source queue'sundaki bütün elemanları orijinal queue'ya index pozisyonundan itibaren insert etmemizi istiyor. Yalnız burada tabii ki önemli olan nokta şu. Insert etmemiz gerektiği için o queue'nun pozisyonunda bir eleman varsa ve sonrasında eleman varsa orada ne yapmamız gerekiyor? Bir boşluk açmamız gerekiyor ki oraya ekleme yapabilelim. Örneğin source queue'sunda 5 eleman varsa, bizim index elemanındaki pozisyonumuz doluysa orada tam index, index artı 1, index artı 2, index artı 3, index artı 4 koordinatlarını açmamız gerekiyor. Onları kaydırmamız gerekiyor elemanları ki o 5 kişilik yere yeni elemanları ne yapabilelim? Ekleyebilelim. Şimdi buradaki esas mesele bu zaten. Yani oradaki boşluk açma ve oraya insert etme. Gene benzer şekilde enqueue, dequeue gibi operasyonlar yasak. Sadece iç metotları, iç variable'ları değiştirebiliyoruz. Şimdi bir hint de var. Hint'i kullanarak yapın diyor. Önce kaç tane pozisyonu shift etmemiz gerektiğini bulmamızı istiyor. Bunun için de aslında source'taki eleman sayısını belirlememiz yeterli. Şimdi bunun için istersek bir formül kullanabiliriz. Yani source'un last'ından source'un first'ünü çıkarıp bunu da mod n ile toplarsak aslında istediğimiz sayıyı elde edebiliriz. Böyle bir şey yapmamız mümkün. Buna karşılık bunu tek tek saymamız da mümkün. Bunun da tabii bir cost'u var ama diğer cost'lar düşünüldüğünde bu cost'un ekstra verdiği bir cost yok complexity açısından bakıldığında. Şimdi count'la başlıyoruz burada. Source first'ten başlıyoruz. Source last olmayana kadar, çünkü last elemanı yok oraya insert edeceğimiz kısım. Dolayısıyla first'ten increment ede ede i'yi her seferinde de count'u bir arttırıyoruz. Dolayısıyla bu bize source queue'sunda kaç eleman olduğunu döndürecek. Sonra orijinal queue'muzda count kadar bir shifting yapacağız. Şimdi bunu yaparken nasıl yapacağız? Kritik nokta ne? Kritik nokta şu. Indeks elemanını shift edemeyiz. Çünkü indeks elemanını shift edersek ilerideki elemanın üstüne yazmış oluruz. O indeks elemanını. Şöyle düşünün. Mesela indeks 3 numaralı eleman olsun. 4 numaralı, 5 numaralı elemanlar var. 3'ü 2 shift edersek ne olur? 3 5'in üzerine yazılır. Ya 5 vardıysa o zaman 5'in üstüne yazılır. 5 kaybolur. Bizim ne yapmamız lazım? Önce en sondaki elemanı shift etmemiz lazım. Dolayısıyla sondan başa doğru, yani last'tan indekse doğru bir shift yapmamız lazım. Burada da yapılan şey o. Önce last eksi 1 mod n elemanı shift ediliyor. Sonra onun bir eksiği, onun bir eksiği. Dolayısıyla i eşittir i eksi 1 mod n ne? Sondan başa doğru indekse kadar, indeks eksi 1'e kadar ilerliyoruz. Çünkü indeksi de shift edeceğiz. O yüzden i eşit değil indeks eksi 1 mod n. Indeks mod n değil. İndeks de shift edilecek. Her seferinde de count kadar shift edileceği için aslında array i artı count eşittir array i olacak. Yani count kadar shift edilecek her eleman. Burası da ona karşılık geliyor. Shift edildikten sonra da ne yapmamız gerekiyor? Orada bir boşluk açıldı. Oralara da insert edeceğiz. Burada da dikkat etmemiz gereken şey nereye insert edeceğimiz indeksinin doğru olması, nereden insert edeceğimizin indeksinin doğru olması. O yüzden de şöyle bir şey yapıyoruz. I source first'ten i source last'a kadar, yani yukarıda yazdığımız for loop'un aynısını yazıyoruz. Array'in index elemanı source array i oluyor. Dolayısıyla array'e ilk elemanı nereye insert edecektik? Index'e insert edecektik. Dolayısıyla oraya insert ediyoruz. Source array'i de oraya yazıyoruz. Index'te bir arttırıyoruz ki bir sonraki gelen indeks artı 1'e yazılsın. Bir sonraki gelen indeks artı 2 yazılsın. Bir sonraki gelen indeksi de zaten yukarıdaki for loop'la arttırılıyor olacak. Dolayısıyla bu aşama source queue'sundan o boşluklara eklemeye karşılık geliyor. En sonda da bütün bu ekleme yapıldığında aslında o array'e ekleme yapıldı. Last'ın update edilmesi lazım. Çünkü ne oldu? Count kadar eleman eklendiği için sondaki eleman last kez İlerledi. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Last kadar arttırmamız lazım. Pardon, count kadar arttırmamız lazım last'ı. Dolayısıyla o son iterasyonda da onu ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Bir sonraki soruda ne var? Bir constructor var. Şimdi onu görelim. Diyoruz ki bize bir queue array veriliyor list olarak ve yeni bir queue yaratmamızı istiyor. Bu queue'yu yaratırken bütün listedeki queue'ları ard arda yapıştıralım istiyor. Fakat burada önemli olan nokta şu: yeni elemanlar tekrar yaratılması gerekiyor. Yani orijinal queue'larda diyelim 3, 3, 5 eleman varsa yeni queue yaratılırken, construct edilirken onları oraya kopyalamamızı istemiyor. Yeni elemanları yarat. Ama elemanların datalarını o kopyaladığımız queue'lardan kullanacağız. Şimdi bu bir constructor olduğu için doğal olarak first ve last'ı null'la başlatıyoruz. Yani ilk başta hiç eleman yok doğal olarak. Sonra listedeki her queue'yu tek tek işleyeceğiz. Yani aslında temel olarak her queue'yu alacağız. O queue'nun elemanlarını tek tek insert last yapacağız. Insert last'ı kullanmak yasak. Dolayısıyla yani enqueue yasak aslında burada. O yüzden de onu da implement etmemiz gerekiyor. Ama burada her queue'yu ayrı ayrı yaptığımız için for loop'la queue'lar üzerinden gezersek sıkıntı yok. Her queue içinse queue'nun ilk elemanını alacağız. Queue'nun bir sonraki bir sonraki elemanına doğru gideceğiz. Onun için de temp eşittir queue first deyip while temp eşit değil null deyip temp eşittir temp next dersek queue'nun içinde, yani kopyalayacağımız queue'nun içinde gezmiş oluruz. O kopyalayacağımız queue'nun her elemanı içinse, yani her temp içinse yeni bir data yaratıyoruz ve onu da enqueue ediyoruz. Burada da enqueue kodunu yazmamız lazım. Aslında temel olarak ne yapıyoruz? Insert last gibi. Last'ın next'ini new node yapacağız. Yeni last'ta new node yapacağız. Bu iki kod var. Ama bunun dışında da ilk etapta ilk elemanı insert ederken first'ü de update etmemiz gerektiği için first null'sa first eşittir new node'u da buraya koymamız gerekiyor. Burası aslında temel olarak insert last ya da enqueue koduyla aynı. Burada yeni node'u yaratıyoruz. Burada da onu ekliyoruz. Dışarıdaki şu 2-3 satır kodda orijinal source queue'sunun içinde gezmek. Böylece her bir elemanı tek tek ekleyebilelim. Evet, bugünlük bu kadar. Burada da bir constructor yazmış olduk. İkinci soruda queue sorularını bu şekilde bitirmiş oluyoruz.